Herkese merhaba. Bu videomda Minecraft'tan sezon iki Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yani göründüğü gibi videoda çok şey yaptım ve biraz sesi kısıyorum çünkü fazla yüksek ve yani çok kolay da, yani normal, yani zorluğun normal olduğu bir şey açtım. Dünya açtım ve o dünyada da hiç madene girmedim ama o dünyada yani nasıl desem Minecraft'ta oluşan doğal şekillerin en yani böyle gerçek hayatta im olması imkansız, yani uçuyormuş gibi görünecek bir tane şey görüntüsü var. Yani biraz garip bir ama ev iyi ve güzel.
Ve hala düzgün bir maden bulamadım derken düzgün bir maden mi bu? Girmemişim buna herhalde. Orada lav mı var? Yok. Buraya gelmişim. Evet, burada çıkmışım. Buradan kırık taşlar var ama demirleri toplamamışım. Zaten Game Mode'dan almışım. Yani Game Mode'dan alsam o kadar demir almam ama yani Game Mode'dan almayacağım kadar demir var. Ben de. Ve nedense bayağı bir demir çıkıyor. Arkadakini de toplayacağım. Niye bu kadar çok demir çıkıyor ya? Yani demir arasam bulamam belki. Ama burada istemeden bir sürü demir buluyor. Yok böyle bir şey. Şöyle. Hı. Tamam. Şu suyu kapatacağım. Şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi. Kapatamadım. Diorit varmış. Suyun altından demir çıktı.
Ve yani bazı şeyleri Game Mode'dan yapmışım gibi görünüyor. Ama hiçbir şey Game Mode'dan değil. Hatta özellikle şu top, e, he, topladığım bir tek şey var ya, adını unuttum. Şey, heh, obsidian. İşte onları Game Mode'dan almışım gibi duruyor ama hiçbir şey Game Mode'dan değil. Bir de meşale bitti. Yanımda odun da yok. Şimdi çıkıp meşale almam lazım. Yani odun toplamam lazım. Ben böyle vurabiliyorum çünkü tuş var. İşte ona bastığımda arka arkaya basıyorum. Yani o tuşa bastığımda bilgisayarım otomatikmen üç kere arka arkaya basıyor. Bu yüzden de böyle oluyor. Ve gördüğünüz gibi kırılmıyor. Ve büyü masasını kullandım. Yoksa bu böyle verimlilik. Yoksa bunda verimlilik bir olmazdı. Ve oltaya basamadım. Ve başka şeylere de basamadım. Mesela normalde ben yaya sonsuzluk basardım ama çıkmadığı için güç var. Yani güç bir, bir var da domuza tek atacağımı düşünmedim. Yani bir iki falan atar diye düşündüm. Mesela tavukta deneyeyim. Tek. İnekte deneyeyim.
Oy. Her şeye mi tek atıyorum böyle? Her şeye tek atıyormuşum. Evet, şimdi şunu at, bunu at. Tamam. Niye? Kılıçla iki vuruyorum ama yaya tek atıyorum. Vay be. Olaya bak. Yani e, neyse. Heh. Of. Hmm. Hmm. Şu anda madene bakıyorum ve tamam. Ya. Sonra şunu şöyle çeviriyorum. Ee, ve bir <laughs> ve bir stekten fazla çubuk yaptım. Tamam, bir stek bana yeter. Ya da ne olur ne olmaz iki stek yaptım. Evet. F.
Burası Burası bayağı derin iniyormuş. Ve burası boş çıktı. Burası boş çıktı. Ve çıkabilecek miyim? Çıktım. Oh. Burası da boş. Of. Ve şu anda bu Minecraft'ta bir tane bile başarımım yok. Yani ilk başarım şeyde kazanılıyor. Yani en kolay, yani benim için en kolay başarım Netherite zırh. Ama tamamen. Yani Netherite zırhı tamamen giymem gerekli ama bu survival'da. Yani Netherite bulmak zor. Yani Netherite bulmak elmas bulmak kadar zor. Ve şu an modsuz oynuyorum. Ve Windows Minecraft'ında oynuyorum. Yani zor başarım, yani zor başarım kazanılıyor ve bu video buraya kadar. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Video attığımda haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video buraya kadar. Görüşürüz. Bay bay. Video tam on beşinci dakikada kapanacak. Bunu da belirteyim. Bu video buraya kadar.